Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul Yetimleri Derneği Kırıkkale Şubemizin 2020 yılında yapmış olduğu faaliyetleri sizinle paylaşmak istiyorum. Ocak ayında Kırıkkale Üniversitesi derneğimizi ziyaret etti. Kadın üyelerimiz tarafından yapılan el işleri Hasan Ali Yücel İlköğretim Okulu öğrencilerine teslim edildi. Şehit Erdal Karagöz anıldı. Şehit Uğur Şahin anıldı. İl Genel Meclisimiz Murat Çaykara ziyaret edildi. Şehit Emrah Pekdoğan doğum gününde baba ocağında anıldı. Şubat ayında şehidimiz Muhammed Fatih Sivri'nin ailesi ziyaret edildi. Kırıkkale Web Televizyonu ve derneğimiz tarafından Solmayan Güller isimli programımıza şehidimiz Erdem Mut'un ailesi katıldı. Şehidimiz Emrah Pekdoğan'ın ailesi ziyaret edildi. Şehidimiz Erdem Mut anıldı. Şehidimiz Davut Özcan'ı uğurladık. Şehidimiz Mustafa Demirbaş anıldı. Delice ilçemizde şehidimiz Hakan Yorulmaz adı verilen okulun açılışına katıldık. Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekilimiz Sayın Halil Öztürk derneğimizi ziyaret etti. Şehidimiz İbrahim Ülger anıldı. Şehidimiz Yasin Baran'ın ailesi ziyaret edildi. Şehidimiz Osman Kaplan anıldı. Şehidimiz Altan Çamkara anıldı. Şehidimiz Hüseyin Canavar'ın vefat eden babasının evine taziye ziyaretinde bulunduk. Şehit Hakan Yorulmaz'ın ailesi ziyaret edildi. Şehit Uğur Şahin'in ailesi ziyaret edildi. Şehidimiz Davut Özcan'ın ailesi Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekilimiz Halil Öztürk'le beraber ziyaret edildi. Şehidimiz Ali Tonga'nın ailesi ziyaret edildi. Mart ayı Askerlik Şube Başkanlığımız ziyaret edildi. Damla Topluluğu projesine katılan üniversite öğrencileri derneğimizi ziyaret etti. İYİ Parti Kırıkkale İl Başkanlığı derneğimizi ziyaret etti. Gazi Mevlüt Yaman'ın ailesi ziyaret edildi. Türk Eğitim Sen tarafından okutulan mevlüde katılım sağlandı. 8 Mart Kadınlar Günü vesilesiyle şehitlik ziyaret edildi. Hasan Ali Yücel İlköğretim Okulu ile beraber şehit ailelerimiz evlerinde ziyaret edildi. Cumhuriyet Başsavcımız derneğimizi ziyaret etti. İl Defterdarımız derneğimizi ziyaret etti. Nisan ayı Keskin İlçe Merkez Mezarlığı'ndaki şehit mezarları ziyaret edildi. Mayıs ayı Şehit Ümit Çelik anıldı. Şehit Bekir Ferhat Kaya doğum gününde anıldı. Şehit Davut Özcan, Musa Saydam, Nebi Gündoğan ve Yahya Şen kabirleri ziyaret edildi. Şehit Hakan Yorulmaz, Şehit Hakan Özdemir anıldı. Şehit Ferdican Altunkaş anıldı. Merkez Yeni Mahalle Mezarlığı'ndaki şehit kabirlerimiz ziyaret edildi. Şehit Erhan Dikmen anıldı. Şehit Mehmet Türken anıldı. Şehit Yücel Bayat anıldı. Şehit Adem Zongür anıldı. Şehit Ali Okatan'ın kabri ziyaret edildi. Şehit Berat Bozkurt doğum gününde anıldı. Haziran Şehit Emrah Pekdoğan anıldı. Şehit Serbülent Yalçın anıldı. Şehitlerimiz Sezai Ergül, Neşat Öcal, Şenol Özgül, Serbülent Yalçın'ın kabirleri ziyaret edildi. Şehit Hamza Çetin anıldı. Şehit Alparslan Yazıcı ve Volkan Pilavcan'ın Karakeçili ilçemizdeki kabirleri ziyaret edildi. Şehit Osman Öden anıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekilimiz Halil Öztürk derneğimizi ziyaret etti. Şehit Murat Akkoç anıldı. Şehit Mehmet Yılmaz kabri ziyaret edildi. Şehit Şükrü Ceylan anıldı. Şehit Hakan Özdemir'in kabri ziyaret edildi. Temmuz Şehit Kalender Özdemir anıldı. Şehit Şevket Çetin'in kabri ziyaret edildi. Şehit Yasin Baran anıldı. Şehit Ali Şahin anıldı. Ankara Cebeci Şehitliği ziyaret edildi. 15 Temmuz programları çerçevesinde il protokolü Sayın Valimizin başkanlığındaki ziyaretleri kabul edildi. Afyonkarahisar Şubemiz derneğimizi ziyaret etti. Polis Komiser Gökün Mete Altunbaş'ı son yolculuğuna uğurladık. Şehit Hakan Yorulmaz anıldı. Keskin ilçesindeki şehit kabirleri ziyaret edildi. Şehit Muhammed Sivri anıldı. Şehit Osman Yıldırım anıldı. Şehit Kerim Arslan son yolculuğuna uğurlandı. Şehit Şevket Kaygısız anıldı. Ağustos Şehit Ali Tonga anıldı. Şehit Altan Çamkara'nın ailesi ziyaret edildi. Şehit Mehmet Yılmaz anıldı. Şehit Musa Saydam anıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekilimiz Halil Öztürk Derneğimizi ziyaret etti. Şehit Ferhat Bozkurt anıldı. İş adamı Haydar Albayrak derneğimizi ziyaret etti. Eylül Şehit Suat Yalçın anıldı. Şehit Bekir Ferhat Kaya ve Nebi Gündoğan anıldı. Belediye Başkanımız Mehmet Saygılı derneğimizi ziyaret etti. Ülkü Ocakları İl Başkanlığı derneğimizi ziyaret etti.
Bahşılı Belediye Başkanımız Zafer Tekin derneğimizi ziyaret etti. Şehit Kerem Arslan'ın kabri ziyaret edildi. Şehit Hüseyin Canavar anıldı. Şehit Bahtiyar Ceylan ve Halil İbrahim Olucan anıldı. Ekim, Şehit Ayhan Şahin anıldı. Şehit Çelebi Bozbıyık anıldı. Kasım, Şehit Türker Güçlü Türk ve Ayhan İçöz anıldı. Şehit İsa Nazlım anıldı. Aralık, Şehit Özgür Mutlu anıldı. İstanbul Anadolu Yakası Şubemiz ziyaret edildi. Şehit Bilal Ürgen ve Ahmet Duman anıldı. Genel Başkanımız Mustafa Işık ve Ankara Şube Başkanımız Şuayb Akyürek ziyaret edildi. Ayrıca 2016 yılında Kırıkkale Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Saygılı tarafından dernek hizmet binamız yaptırılmış ve hizmete açılmıştı. Mevcut hizmet binamızın yetersizliği nedeniyle yeniden genişletme işlemi başlatılmış ve 120 metrekare genişliğinde son halini almıştır. Bu vesileyle Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Saygılı ve emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Genişletilmiş olan dernek hizmet binamızın mobilya ve dekorasyonları Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekilimiz Halil Öztürk ve eşi derneğimizin avukatı Serpil Öztürk tarafından yapılmıştır. Onlara da teşekkür ediyoruz. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul Yetimleri Derneği Kırıkkale Şubesi olarak derneğimizi, faaliyetlerimizi, şehitlerimizin ailelerini ve gazilerimizi her fırsatta destekleyen başta Sayın Valimiz Yunus Sezer olmak üzere bütün herkese teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz.